Hüseyin Başbilen. Yok. Hüseyin Başbilen Milli Tank Projesi'ne ilişkin yapacağı sunumdan birkaç gün önce aracında ölü bulundu. İntihar etmiş. Projesinin olduğu flash bellek bulunamadı. Peki bunu kim yaptı? Ha? Halim Ünsem Ünal. Peki bu ismi hiç duydunuz mu? Yok. Halim Ünsem F-16 savaş uçaklarının modernizasyonu üzerine çalışıyordu. Ve kafasına sıktığı tek kurşunla öldü. Ya arkadaş, böyle büyük bir çalışma yapan bu kadar kıymetli bir mühendis niye intihar etti ki? Ha? Bu işi neden yaptı bu çocuk? Cevap yok. Evrim Yançeken mikrodalga ve sistem teknolojileri bölümünde görevliydi. Oturduğu binanın 6. katından düşerek hayatını kaybetti. Şimdi bu kader mi veyahut da hani yazı mı bu? Hakikaten sebep ne? Burhanettin Volkan, Aselsan kurumunun en başarılı yazılım mühendislerinden biriydi. Askerliğini yaptığı sırada intihar ettiğini söylediler. Ya askere heyecanla gidip dönüşte Türkiye'de devrim yapacak kadar büyük bir yazılım sisteminin beyni olan bu gencecik çocuk ne oldu da böyle bir ölüme kalkıştı? Sorduk mu? Yok. Bir başka kardeşimiz Zafer Oluk, Leopard tanklarının yazılımını yapan ekipteydi. Askerliğini yaparken elektrik çarpması sonucu hayatını kaybetti. Hay aksi ya. Görünmez kaza işte. Değil mi? Hakan Öksüz, mikroelektronik güdüm ve elektrooptik grubu projelerinde çalışıyordu. Ve yine bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Ne cüzdanı, ne telefonu, ne özel şifrelerinin bulunduğu USB'si bulunamadı. Devam edeyim mi bunlara? Erdem Uğur manyetik alanlarla ilgili proje geliştiriyordu. Yani manyetik alanında Türkiye'yi dünyada birinci yapacak bir sistemin sonuna gelmişti. Ki evinde gazdan zehirlenerek öldüğü söylendi bize. Kerem Parıldar, yerli savunma sistemleri üzerine çalışan ve savunma alanında birden fazla projenin beyni olan bir mühendisimiz. Bir binanın 14. katından aşağıya atlayıp intihar etti. Peki bunları konuştuk mu? Bunları tartıştık mı? Yok abi. Bu suikastler olurken biz bu ülkede Cumhuriyet mitinglerini, laikliği, başörtüsü, işte başörtülü memur olur mu, başörtülü hakim olur mu? Onları konuşuyorduk. Laiklik elden gidiyor. Cumhuriyet